Herkese günaydın. Herkesin sağlıklı olduğunu umuyorum ve videoya başlıyorum. Şimdi dünkü kapanış tabii biraz ilginç oldu. Çünkü gün içinde %4'lere kadar çıkan bir prim görmüştük. Ardından baktığımızda negatif, hafif negatif ama negatif bir kapanış yaptık. Şimdi buradaki şu tepeyi aşması aslında olumlu. Yani şuranın üzerinde olmamız olumlu. Buradaki büyük soru işareti şu: bir dip yaptık mı yapmadık mı? Yani genelde şöyle bir hareketten sonra bir tepki gelmesi doğal. Önemli olan burası bir dip mi değil mi? Şimdi birkaç tane enteresaneye bakmak lazım diye düşünüyorum. Birincisi 2008 krizindeki piyasadaki davranış tarzına bakalım. Gelen kuvvetli satışlardan sonra bu tip yükselişlerin olduğunu görebiliyoruz zaten. Dolayısıyla benim düşüncem şuraya daha yakın bir noktada olmamız. Bakın şuradaki tepenin de aşıldığını görüyoruz ama ardından önceki dibi daha aşağıya çekecek şekilde bir yeni diple karşı karşıya kalmışız. 2000 krizindeki harekete de bir göz atalım. O zaman da biliyorsunuz 2002'de dibi kaydetmiştik. Yine benzer bir durum var. Şurada bir rally ile karşı karşıyayız. Şurada bir tepe oluşmuş, onu geçmişiz. O süper tepenin üzerindeyiz diyoruz. Ondan sonra bir hareket daha geliyor. Ufak bir dip daha oluşuyor ve daha sonra yukarıya doğru dönüşüm başladığını görebiliyoruz. Dolayısıyla şu anda bulunduğumuz durumun şu tepki yükselişi olma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Bundan önceki iki tane ayı piyasasıyla karşılaştırdığımızda. Tabii başka bazı rasyolar da var. O rasyolara bakınca ki temel analiz ne kadar burada işleyecek onu söylemek zor. Çünkü temel analizli dip bulma olayı biraz problematik bir olay ama yine de bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Şunu 1999'daki seviyesiyle karşılaştıralım. Burada da görüyorsunuz price to sales gibi basit bir rasyoyu aldığımızda ki buraya önümüzdeki günlerde diğer rasyolarla da gideceğim. Şimdi tamamen temel analizi çevirmek istemiyorum. Daha düşük fiyatların söz konusu olduğu bir dönem, daha önceki ayı piyasalarının bittiği seviyeler. Burada 1'in altındayız. Şurada 1.2'ler civarındayız. Şu anda 2016 seviyelerine gelmiş durumdayız. Dolayısıyla çok da bana bu bir ayı piyasası bitişi gibi gelmiyor. Açıkçası buradaki problem şu: bu dönemde Fed'in müdahalesinin neye tetiklediğini görmüş olanlar şu anda çok fazla bekleme iştahı içinde olmayacaktır. Yalnız ben burada bir grafik paylaşmak istiyorum. Bunu maillerimde de analizlerimde de görmüştünüz. Daha önceki videolarda da paylaşmıştım. Bu önemli bir grafik bana sorarsanız ve nasıl oluşturduğumu da söylemiştim sizlere. Şuradaki 1950'leri yüz olarak gayri safi milli hasıla ve hane halkı servetini takip ediyorduk. Bakın servetin ilk koptuğu yer olarak teknoloji balonundan bahsetmiştim. Daha sonra servetin ikinci koptuğu yer olarak konut balonundan bahsetmiştim. Ve şu anda bütün balonların anası olarak tabir ettiğimiz balonun içindeyiz. Bunlar da elbette diğerleri gibi kavuşmak durumunda kalacak demiştim. Şimdi analizlere, tahminlere baktığınızda çok sert bir ikinci çeyrek, birinci, ikinci hatta daha bile öteye gidebilecek bir satışla karşı karşıya kalacağız gibi, GDP kaybıyla karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Burasının, şu boşluğun bu kadar hızlı bir şekilde ben kapanabileceğini düşünmüyorum. Tabii şöyle bir ihtimal de var. Fed şu anda yaptıklarıyla aslında gelecekteki serveti bugüne çekmeye çalışıyor. Krizin önüne geçebilmek için insanlar işsiz, harcama yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla kendilerini zengin hissetmeleri gerek. Bir güvenceye ihtiyaçları var. Bunu da ilerideki serveti şimdiye çekerek yapabilirsiniz. Bu ya çok daha yukarıya gidecek, dolayısıyla büyük bir gümbürtüyle, inanılmaz bir gümbürtüyle aşağıya gelecektir. Ya da şu anda gelmeye başladı. Bunlar çeyreklik veriler olduğu için gayri safi milli hasıla vesaire şu andaki durumu göremiyoruz ama önümüzdeki günlerde bu netleşmeye başlayacak veriler geldikçe. Çok büyük bir ihtimalle bu ikisinin ben bu dönemde kavuşacağını düşünüyorum. Yani balonun daha şişmesi durumundan ziyade burada bir kavuşma olacak. Dolayısıyla günlük olarak tabii takip ediyoruz endekslerde ne olduğunu ama az önce de gösterdim. Ben 2002 ve 2008 örneklerini baz alarak bir endekslerde önemli satış daha gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün ekonomik veri olarak, daha doğrusu piyasayı etkileyecek ekonomik veri olarak bir şey yok. Yani Fed'in olağanüstü toplantısının tutanakları var ama çok fazla piyasayı etkilemeyecektir. Bu asıl önemli olan konu Avrupa Birliği'ndeki toplantı. Yani herhangi bir şekilde bir euro bazında korona bonosu çıkartılacak mı, çıkartılmayacak mı konusu var. İkinci konu nedir? Bugün yine kritik olabilecek konulardan bir tanesi. O da Amerika'nın itmesiyle beraber petrol konusundaki OPEC'te yapılacak toplantı. Bunu birazdan OPEC bölümünde tartışırız. Şimdi Euro kısmına gelirsek buradaki uzun süre anlattım neden bir dolar likidite krizi olacağını. Evet, tetikleyen şey virüs krizi ama aslında geçen sene repo kriziyle beraber bunun işaretlerini görüyorduk. Yani tetiğin ne olacağını bilmiyorduk ama olması gerekenin bir dolar krizine doğru gitmesi olduğunu biliyorduk. Bitti mi? Açıkçası çok emin değilim ben. Bittiğini zannetmiyorum. Hala çok yoğun bir dolar talebi olduğunu görüyoruz. Dün sabah da bahsettiğim seviyeyi hatırlarsanız 1.8, 0.8 90'lardı. Bunun üzerinde çok fazla tutunmayı başaramadı gibi gözüküyor. Dolayısıyla hala aşağı yönlü bir baskı var. İyi haber ne? İyi haber şu ki henüz kritik bir destek olan şu uzun vadeli trendi kırmış değiliz. Yani Euro tarafında hala umutluysanız veya Euro pozisyonlarınız varsa uygulanması gereken strateji çok basit. Şurada gördüğünüz, çok da hassas olmayacak ama şurada gördüğünüz trend çizgisinin kırılmaması gerekiyor. Ondan nereden bahsediyoruz? Aşağı yukarı 1.07'lerden bahsediyoruz. Burasının kırılması durumunda artık önemli bir değişiklik yaşanmaya başlıyor. Dolar krizindeki son noktaya, son aşamaya, terminal aşamaya doğru gidiyoruz demektir. Dolayısıyla o noktada artık çok ciddi anlamda temkinli olmak gerekiyor. Çünkü doların yükselişi çok büyük bir ihtimalle diğer bazı varlıkların da ciddi anlamda hırpalanması anlamına gelecektir. O yüzden doların yükselişiyle beraber öyle bir kırılma olursa diğer varlık sınıflarında da satış olma ihtimalini ben çok çok yüksek görüyorum. DXY tarafında da aşağı yukarı 100.5 seviyelerine denk geliyor burası. Zaten Euro kırarsa Euro ve Japon yenindeki hareketler çok ciddi anlamda DXY'ye yansır. Ben bu seviyenin kırılacağını ve yukarıya doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki Fed'in adımları kritik adımlar, oldukça rahatlatıcı adımlar ama kısa vadede. Sonuç itibariyle bir swap'a girdiğinizde işte kendi paranızı veriyorsunuz, karşılığında karşı taraftan doları alıyorsunuz. Bu doları bankacılık sektörüne veriyor alan Merkez Bankası. Bankacılık sektörünün de, çünkü 2008'de problem bankacılık sektöründeydi. Swap'ın ardından atılan adımla bunu çözmek mümkündü. Şimdi reel sektörde bir problem var. Bankalarda bunu reel sektöre ne kadar yansıtacak bunu bilmiyoruz. Görmemiz gerekecek ama şunu söyleyeyim. Sonuçta swap'ın vadesi bittiğinde o doları geri ödemeniz gerekiyor. Yani bir şekilde vade bittiği zaman dünya ekonomisinde ihracatta, turizmde vesaire bir açılma olması gerekir ki o doları tekrar bulabilsin insanlar. Dün mesela paylaştım. Endonezya tarihinin en büyük dolar borçlanmasına çıktı. Şu anda başka bir para birimiyle borçlanmanız, daha doğrusu lokal para biriminizle borçlanmanız çok zor olduğu için hala dolar talebi yüksek. Bundan sonra Katar'da mesela dolar bonosu çıkardı. Biz de borçlanmaya çıktığımızda dolar tarafında veya döviz tarafında çıkmak zorundayız. Dolayısıyla dolar talebi swaplarla belki bastırılmış durumda ama konu çözülebilmiş durumda değil. Çözmek de biraz problematik olacak gibi gözüküyor. Bu taraftan altına geçelim. Altında tabii enteresan bir durum söz konusu. Önce o enteresanlığı tartışalım. Çünkü geçtiğimiz günlerde de konuşmuştuk bunu. Çok pardon. Altın piyasası hala kırılmış durumda. Yani şey tarafındaki, İsviçre tarafındaki rafinerilerin vesaire açılmaya başladığı haberlerini okuyoruz. Bu pozitif ama hala arbitraj yapabileceğiniz bir durum söz konusu değil. Öncelikle şuraya bakalım. Geçtiğimiz günlerde de paylaştığım alış satış spreadleri arasında normal olmayan, bakın şu anda da görüyorsunuz, alış satış arasında 5 dolarlık bir fark var ki bu çok daha yüksek seviyelere gitmişti. Yani şu durum bir piyasa anomalisi. Bu durum kağıt altınla spot, yani fiziki altın arasındaki fark falan filan değil. Bu bir piyasa anomalisi ve olmaması gereken bir seviyede. Yine bir başka noktaya bakalım. Vadeli piyasayla olan farklılığına bakalım. Burada alış satış farkına bakmaya gerek yok. Doğrudan fiyat farklarına bakarsak da olur. Bu tarafta da baktığınızda görüyorsunuz yine çok yoğun bir fark var. Bütün vadeler arasında kısa vade ile, yani spotla kısa vade veya spotla biraz daha uzun vade arasında baktığınızda çok ciddi normalin üzerinde bir fiyat farkı var. Bu da iki altın arasında arbitraj yapamamaktan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bir yandan altın pozitif olarak gördüğümüz bir ortam var. Yani merkez bankalarının aşırı düşük para politikasıyla beraber kamu bütçelerinin hırpalanması, diğer yandan da çalışmayan bir altın piyasası var. Şimdi buradaki beni az önceki dolar resmiyle beraber rahatsız eden nokta şu: teknik olarak da haftalık grafiğe baktığınızda hala bir net uyumsuzluk görüyorsunuz. Spekülatif pozisyonlar hala çok yüksek ve altın gümüş oranının son bir haftada toparlanmış olsa da altın lehine hareketi muazzam büyük oldu. Dolayısıyla burada çok daha net bir aşağı yönlü hareket görmemiz gerekiyor ki sağlıklı bir altın piyasasıyla karşı karşıyayız diyebilirim. O net hareketten de kastım 95'lerin altına gelmemiz gerekiyor. Yani gümüşün ciddi anlamda yukarıya doğru götürmesi gerekiyor. Unutmayın, altının fiziki talebinde en önemli ülkelerden bir tanesi Hindistan. Hindistan'da kurun seviyesine baktığınızda veya şöyle yapalım, altının Hindistan'daki seviyesine bakalım. O daha anlamlı olacaktır. Şimdi şöyle bir hareketten bahsediyoruz. İnsanların bu altını almasını bekliyoruz. Bir yandan da işlerinden kovulurken veya ciddi anlamda gelir problemi varken Türkiye özelinde bakalım, şöyle bir altından bahsediyoruz. Yine bizde de aynı durum var. Dolayısıyla temel altın talebini gösteren ülkelerde çok ciddi bir altın talebinde düşüş var. Merkez Bankası alımları ne durumda? Dün Çin'in açıkladığı rakamlara bakarsanız çok çok ufak bir gerileme var ama sabitte duran bir Çin Merkez Bankası var altın rezervinde. Rusya son dönemde açıklamıyor ama içeride altın alımını durdurdu. Bunun üzerine bir de ihtimal altın satışı eğer bazı ülkelerden başlarsa, mesela çok konuşuyoruz IMF'in işte parası var yok, aslında IMF'in elinde çok önemli bir enstrüman var. 35 dolardan fiyatlanmış altınlar var. IMF elindeki 35 dolardan fiyatlanmış altını, bazı nedenleri var, bunu daha önce yazmıştım neden değiştirmiyor vesaire, ama altını yukarıya doğru günümüzün fiyatına çevirip piyasadan satabilir. Gayet de mantıklı olur. Rezervleri bir anda artar. Neyse, demek istediğim şu anda altında ben hala temkinli olmak taraftarıyım. 1680-90'ın üzerine geçerse bunu olumlu bir işaret olarak görürüm. Ama altın piyasası uzun süredir söylediğim gibi hala ve hala sağlıklı yükselişi içinde değil. Şunu unutmamak lazım ama bu kriz bittiği zaman ne FED, ne ECB, ne devletler kalkıp da biz faizi arttırıyoruz veya kamu bütçesini toparlamak için hemen vergi arttırıyoruz diyemeyecekler. Dolayısıyla orada kalacak olan likidite elbette ki altın pozitif bir ortam yaratacak. Gelelim petrol tarafına. Petroldeki bugünkü hikaye elbette artık nasıl bir kısıntı gelip gelmeyeceğine dair. Şimdi burada birkaç noktayı takip etmemiz gerekiyor. Birincisi, ben şu noktayı anlamıyorum. Amerikalıların merkezi bir otoritesi yok. Yani Amerika şu kadar büyüyeceğiz, şu kadar petrol üreteceğiz deyip Onunla hareket eden bir yapıya sahip değil. Amerika'da petrol üretiminin azalmasının yolu petrol fiyatlarının düşmesi, insanların iflas etmesi. Dolayısıyla Amerika'nın kısıntı tarafına kendi isteğiyle girmesi gibi bir durum söz konusu değil. Ama şu olabilir, Amerika arka taraftan Ruslara mesela ambargoları hafifleteceğiz tarzında bir açıklamada bulunabilir. Dolayısıyla Rusları ikna edebilir. İkinci kritik takip etmeniz gereken nokta, yani haber açıklandığında ilk bakmanız gereken nokta, anlaştıklarını varsayıyorum. Kısacakları petrol hangi dönemin benchmark alacak? Yani Mart ayını mı benchmark alıyor, işte Nisan'ın başındaki üretimi mi benchmark alıyor, yoksa son OPEC toplantısının anlaşamadıkları OPEC toplantısında var olan üretim rakamları üzerinden mi örneğin 10 milyon varil kısıyor olacaklar? Bu önemli bir detay. Dolayısıyla bunu takip etmemiz gerekiyor. İyi bir haberde, yani 10 milyonluk bir kısıtlamada tekrar yukarı gitme ihtimalimiz elbette ki çok yüksek. Yeniden 30'un üzerine atabiliriz. Ama buradaki az önce konuştuğum senaryoda, yani hane halkı gelirinin GDP'ye yaklaşması senaryosu kısa vadeli bir deflasyon, kısa vadeli bir depresyondan bahseden bir senaryo. Dolayısıyla petrol fiyatlarını da tekrar aşağıya doğru çekecektir. Sonra bir video hazırlayacağım. Petrol fiyatlarına nasıl oynayabiliriz? Gün içinde de onu paylaşırım. Çünkü çok o taraftan soru geliyor ama o kadar basit değil. Yani en azından yatırımcıların istediği kadar basit bir şey değil, strateji değil bu. Şimdi bono tarafından üzerinden çok gidecek bir şey yok. Burada görüyorsunuz artık çok ciddi düşük seviyelerdeyiz ama önemli bazı değişiklikler de olmuyor değil. Örneğin eksi getirili tahvil miktarına baktığımızda, evet bakarsak ilginç bir hareket var burada. Yani şu krizde eksi getirili tahvil miktarının azalmasını değil aslında artmasını beklerdik. Bu olmadı. Görüyorsunuz azalmaya da devam ediyor. Tahvil açıkçası benim kısa vadede hiçbir itirazım yok. Elbette güvenli bir liman, bazı ülkelerinki güvenli bir liman ama biraz daha orta uzun vade baktığınızda bu borç oranları, bu Avrupa Birliği'nin içindeki stres, bütün bunlara baktığımızda bu stresin elinde sonunda borç oranlarının artması, artmasından sonra da spekülatif bir saldırı şeklinde bir döneme girmesi kaçınılmaz diye düşünüyorum. Bu arada şunu da görmeniz gerekir. Çok kritik artık bazı gelişmeler atılıyor. Örneğin Yunan tahvilleri bir teminat olarak kabul edilmeye başlandı. Bakın görüyorsunuz %181 borcu olan iki kez bu ülkenin borcu silindi biliyorsunuz. Junk rating'e sahip olan Yunan tahvilleri şu anda bir teminat. Aslında ortada teminat falan filan kalmış değil. Yani finans sistemi şu anda çok ince bir ipin üzerinde yürüyor. Dolayısıyla bu ince ip koparsa aşağısı çok derin ve kopma ihtimalinin de şu anda çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bütün bu gelişmeler tahvil piyasasından ciddi bir kaçışa neden olabilir. Mantığa ters düşüyor olabilir ama özellikle başta Avrupa tahvilleri olmak üzere çok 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 temkinli olmanızı tavsiye ederim. Şimdi geçelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında da çok da kuvvetli olmasa da hisse senedi piyasasına paralel bir yükseliş görüyorsunuz. Bakın aynı yükseliş. Yani burada Bitcoin'in öncelikle kendisini ayrıştıramadığını görüyoruz. Bu ciddi anlamda bir hayal kırıklığı. Yani hisse senedi piyasasında yaşanan yükselişin aynısının burada da toparlandığını görüyoruz. Benim burada hala ana senaryomda bir değişiklik yok. Yani Bitcoin sonuç itibariyle bir hisse senedi, bir bono gibi karşı tarafı olan bir taahhüt varlığı değil. Yani bir şirketten pay vermiyor veya bir getiri taahhüt etmiyor size. Burada bizim Bitcoin'i tutmamızın bir tek nedeni var. Yeni dünya düzeni falan filan değil. Yeni dünya düzeninin Bitcoin üzerinde olmayacağı çok net. Bir nokta var. O noktada şu: Bitcoin aldığınız zaman benim karşımda kim olduğu, karşımdakinin kredi notunun ne olduğu, ne ürettiği, nakit akışının ne olduğu vesaire hiçbir önemi yok. Çünkü karşımda birisi yok. Dolayısıyla ben burada bir güven sorunu yaşamıyorum. Şu andaki en büyük problemlerden bir tanesi güven sorunu. Kime güveneceğimizi bilmiyoruz. Hala Fed tarafına güveniyoruz. Aslında Fed lokal bir merkez bankası olmasına rağmen. Buradaki asıl yükselişi gerçekleştirecek olan bu. Şunu söyleyeyim, merkez bankalarının dijital paraya geçecek olması. Burada iki tane parçadan, çalışmadan bahsetmiştim. Bir tanesi çok önemli diye o zaman da vurgulamıştım. Lagarde'ın başında olduğu dönemde IMF'in çıkardığı çalışma. Bunu lütfen okuyun eğer bu konularla ilgileniyorsanız. Saçma sapan videolar seyredeceğinizde bunu okuyun mutlaka. İkincisi de Bank of England'ın yeni yeni çıkardığı. Şimdi şu ortamda bankalar eğer insanları bir para politikasını daha etkin hale getirmeye çalışacaklarsa, iki, insanları istedikleri yere doğru harcama paternlerinde sürüklemeye çalışacaklarsa hiçbir şekilde buna alternatif olacak varlıkları kabul etmek istemeyeceklerdir. Yani ben kağıt parayı kaldırayım, insanlar kağıt paranın güvenliğine kaçamasın, eve çekemesin ama Bitcoin olsun, altın olsun piyasada rahat rahat bunlara kaçabilsinler. Böyle bir şey olmayacaktır. Dolayısıyla ilk başta Bankaların, merkez bankalarının dijital paraya geçmesi, şu ortamdan bahsediyorum. Geçen sene olsa bunu söylemezdim. Pozitif olarak okunabilir ama pozitif olmayacaktır. Muhtemelen Bitcoin'in nasıl Çin peşine düştü, muhtemelen Bitcoin'in de altının da peşine düşeceklerdir. Dolayısıyla o konudaki senaryolarınızı biraz geniş tutmanız gerekir diye düşünüyorum. Son olarak TL tarafına gelelim. TL tarafında hatırlarsanız şu tabloyu her veri açıklandığında sizlerle paylaşıyordum. Türkiye'nin stoğu bir ara yanlış veri çıkmıştı. İşte Bloomberg'le konuşup düzeltmiştim vesaire vesaire ama şuradaki şu gelişme yaşanırken ne deniyordu? İşte yeni dünya düzeni altına almamız lazım. En güzeli bu. Şimdi ne oldu? Fed'le herhangi bir swap line açamıyoruz. Yunanistan tahvilleri bile, junk tahvilleri bile, %181 borcu olan Yunanistan'ın tahvilleri bile ECB'ye bir teminat olarak giderken bizim elimizde bir teminat kullanamıyoruz. Türk tahvilleri de dahil olmak üzere. Bu da garip bir adalet anlayışı. Diğer tarafta baktığınızda Fed'le swap'a giremediğimiz gibi Fed'in açtığı repoya da giremiyoruz. Dolayısıyla burada neden bunu sıfırlamamak gerektiği, öyle yeni dünya düzeni falan derken ortaya çıktı diye düşünüyorum. Şimdi IMF'in açıklamasına baktığımızda notumda da yazdım. Orada benim problematik olarak gördüğüm iki şey var. Birincisi, bir teminat verilecek mi, verilmeyecek mi? Verilecekse bunun ülke tahvilleri olması lazım. Çünkü ben gidip de burada başka bir şey bulamam şu ortamda. Ülke tahvili verdiğimiz zaman IMF'in içinden muhtemelen itiraz gelecektir. Ülkenin riskini alıyoruz bir default durumunda diye. Dolayısıyla orası birinci problematik nokta. İkincisi, bir koşul olacak mı? Yani IMF'in programları biliyorsunuz, IMF'in gözetimi altında yapılan programlar. Böyle bir koşul olacak mı? Yoksa olağanüstü bir durumdayız. Dolar likiditesi sağlıyoruz sadece. Basit bir swap anlaşması mı olacak? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada dün de paylaştım. Olumlu bir şey aramak istiyorsak şurada gördüğümüz uyumsuzluk aslında pozitif bir durum ama trend olan piyasalarda bu göstergeyi, yani osilatörü kullanmazsınız. Dolayısıyla şu trendin yavaşlamasını görmemiz, aşağıya doğru bir hareket görmemiz gerekiyor ki az önce paylaştığım o uyumsuzluk işe yarasın. Herkese sağlıklı iyi günler diliyorum. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.